Sembolik bir hale gelmiş halde bence din kısmı. Çünkü oruç deyince "Aa, bu benim işte öğretmenin verdiği bana bir görev, ne yapacağım? Sabah işte sahurdan sonra iftara kadar yemek yemeyeceğim" diye bakıyor adam. Oysa ki hani orucun senin vücuduna olan, e, zihnine olan yararlarından inanılmaz bence bir haber haldeler.
Evet.
Ve işte komik geliyor bana biraz. Çünkü biraz daha derinine indiğinde hani oruç çok ciddi daha önceki ideolojilerde, daha önceki inançlarda da olan bir şey ve bu beni biliyorsun biraz bu çakralara falan ilgiliyim. Hani zihnini çok temizleyen bir aktivite. Yani en alttaki üç çakra genelde senin dünyaya olan bağlantınla alakalıdır. Diğer en yukarıdaki üç tanesi de e, biraz daha böyle ruhani tarafla alakalıdır. Ve şöyle, sen oruç tuttuğunda aslında aşağıdaki tarafı yok ediyorsun. Yani bir nevi hayvansal güdülerinden kurtuluyorsun. Hayvansal güdüler de senin yemek yemen ve yemek yediğinde senin beynin ve vücudunun enerjisinin bir kısmı o yemeği sindirmeye harcıyor. Fakat sen yemeği yemediğinde aslında o en dipteki e, hayvansal bağından kurtulup aslında bir nevi ilahi tarafa yaklaşmak için kullanılıyor aslında oruç. Fakat bizim şu anki yaptığımız dönemde işte birazcık daha "Aa işte e, fakirleri anlayalım" falan kafasıyla aslında bence bence de öyle değil. Bence daha yüksek seviyede bir amacı var orucun ve hani birazcık bu tarz orijinal belki amacından amacı bilinmeden yapıldığı için insanlar iftara bir başlıyor işte gömüyor gömüyor, işte az önce bahsettiğimiz olay oluyor. Çünkü o oruç aktivitesinin sana kattığı şeyden bir habersin. Yani çok daha fazlası var.
Evet, kesinlikle. Bak çok ben mesela çakra işimden mesela bu futbollarla bilmiyorum ama mesela dediğin gibi hani yemek yediğimizde vücudun bir kısmı yemeği sindirmeye harcıyor ama oruç tuttuğumuzda bu olay aslında vücuda yayılıyor ya da işte zihne gidiyor. Değil mi? Bahsettiğim durum böyle bir şey yani. Hani odaklamanı artıyor aslında zihni olarak
Evet evet ve ben çok onu çok net hissediyorum.
gibi.
Yani zihnimdeki düşüncelerim azaldı. Baya böyle şey gibi hissediyorum kendimi ya. Hani ölü deniz gibi, dalgasız deniz gibi. O kadar böyle bir sakinlik çöküyor ki üstüme. Ki şeyi de fark ediyorum. Hani belli aşamaları var bence orucun. Hani ben böyle belli saat aralıklarında vücudumu inceliyorum. Hani zihinsel durumumu da. Ee, benim hissettiğim en şeylerden bir tanesi hani belli zamanlarda düşüş oluyor. Fakat o düşüşleri böyle hani düzgün atlatırsan, hani yatıp uyuyunca, çünkü bence biraz içine ediyorsun. Kendi deneyimim tabii tamamen. Fakat yatıp uyumak yerine o anı birazcık daha ne bileyim kitap okuyarak falan geçirirsen hani zihnin daha sonrasında farklı bir şey açılıyor benim zihnimde ve böyle algım bir on katına çıkıyor. Bir şeyleri duyuşum çok artıyor. Mesela ben kırk sekiz saatlik oruç tuttuğum oldu bir süre. Hani su orucu tabii. Ve böyle bir otuzuncu saatten sonra yani Sesleri duyuşun değişiyor. İnanamazsın. Böyle şey gibi.
Allah Allah.
Yani bütün duyuların açılıyor inanılmaz bir şekilde. E, ve bir şey, bir kelimeyi veya bir şey aldığında, duyduğunda veya bir şey izlerken tamamıyla alıyorsun. Yani ben mesela bunu deneyimle, deneyimlemek benim için çok keyifliydi tabii. Böyle sesler falan inanamazsın ya. Duyularım böyle, yani mesela masaya dokunuyorsun ya, parmak uçlarının hepsi böyle bir şey yaşıyorsun resmen. Bir zevk yaşıyorsun. Bütün duyuların böyle inanılmaz açılıyor. Çünkü aynı zamanda bu yemek yemek çok ciddi dopamin de salgılatıyor bu arada. Zaten karbonhidrat, şeker falan onları söylememe gerek yok. Yani aslında dopamin reseptörlerini de bir tık oruçla da şey yapabiliyorsun yani. Detoksa sokabiliyorsun.